Ya topu kim benim ayağıma attı? Dynamike Pro'su diye boş boşuna demedim ben sana.
Çıkartıyorum artık. Tamam. Aa pardon, oyun gemisini attım.
Allah Allah. Oğlum beni niye attın lan? Ben de savaşa giriyorum ha. Hocam yenilince oyundan atan çocuk işte. Görün arkadaşlar. <laughs> Yendim diye beni o lobiden attı şu anda.
Abi benim Ali dengemi sarstı ya, dur. Ay Ali Allah kahretmesin, bırak topu.
Aman tanrım!
Allah belanı versin ya. Ağlayacağım Ali. Ali.
Hocam Dino God.
Ara sıra gel.
Ay yanlış attım ama baba gole atıyor be.
Hayır ya. Abi bizimki de.
Oh, trick shot.
Abi Ali Ali Ali.
Doğukan Agar.
Ali Ali Ali. Abi ben Ali'nin böyle bir şey yapacağını anladım zaten ya.
Oğlum Arda var ya, bana oynadı kardeşim. Attın kardeşim, ne oldu?
<clears throat> Ali bir şeyler için çaba. Ben yenildim ilk maçı ya. Net söylüyorum, yenildim. Ekstrem bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar, haydi. Try bar'da iyi.
Yalnız ben yanlış diğer yıldız gücünü aldım ya. Bir trick shot'ı güzel atarım diye. Ama fıs.
Tamam Ali attan Ali. Onlara göster gücünü Ali. Ali gücünü gösteremedi benim.
Baba bingo. Hocam bak gel. Neredesin? Al bakayım bunu. Ay ben de onu aldım ama sen öldün ben ölmedim.
Al bakayım. Ay. Neden? Çünkü sen yıldız gücünü kullanıyorsun.
Bir de öyle bir şey var kardeşim. Al bunu dayıoğlu.
Ya abi sıkıntı yok ya.
Yalnız sizin kadro bizim kadroya birazcık anti be.
Yo abi ya. Aynı kadro zaten anasını.
Yok yok kanka Edgar bizim Byron'ı bayıltıyor.
At at at. Ali ver pası şu çocuğa Ali. Abi biz iki kişi oynuyoruz ama yine de sen bilirsin.
Ay.
Ay Ali Allah kahretmesin. Bırak topu.
Aman tanrım!
Allah belanı versin ya. Ağlayacağım Ali. Ali. Kaleydi Ali.
Babalar gibi. Hem de 3 kişiyi birden bayılttın.
Ali atsana Ali.
Boş kaleye gol atamazsın.
Ali. Ali kör etti. Abi Ali yüzünden ya. Ben oraya kadar gelem Ali 500 kere atardı ya.
Hocam be, al bunu. <laughs>
Abi gittik ya. Ali kör ettin Ali ya. Abi orada güzel attın. Helal olsun. Ama abi atacağı pozisyonda atmadılar. Gördün ya. Abi Ali ya.
Ali'yi bir el size vereyim mi abi?
Bring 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 bring. <laughs>
Ali'yi bir el size vereyim bence ben.
Olur.
Abi moral kalmadı ki ya. Vallahi moral kalmadı Ali ya. Abi Ali ne yapıyor ya?
Babalar gibi.
Ali'yi size vereyim bir el abi.
<laughs>
Ali çok iyi oyuncu. Gerçekten var ya bu arada ömrü hayatımda gördüğüm en iyi oyuncu olabilir. Ali'yi size vereyim bir elden abi ya.
Gönder kardeşim. GG kardeşim be.
Şeyin çilesi çıkartın. Tamam hadi.
Hocam kayıttaydık. <laughs>
Abi <laughs> sen bu maçı kazan. Helal olsun. Yani Edgar öldükten sonra Ali boş kaleye atmadı. Ben de yanına geldim atarım diye. Bana mı atmayı düşündü Ali, anlamadım, çözemedim onu ya. Sadece o da değil bu arada da neyse.
Oy, bizimki bayılmış. Bak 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 bak. Ali bayılt lan onu. Ay, bayıldı mı?
Ay Ali! Ali kaptan. Ya ölmeyin ya.
<laughs> Lan gol geliyor lan. Lan gol geliyor, dikkat edin. Fuat'ta gol attırmayın. Kim atıyorsa atsın ama Fuat golü atmasın dayı.
Ya. God Daryl by Ali yani.
Oo, yemedin. Benim oyun niye takılıyor gene? Benim oyun niye takılıyor gene?
Ali mükemmelsin lan Ali. Ali abi profesyonel oyuncu ya.
Ya topu kim benim ayağıma attı? Topu kim benim...
GG.
Oğlum topu niye benim ayağıma attın ya? Ben ne güzel onları orada bayıltacaktım be.
Lan ne biçim balonmuş lan, müebbet yedik balonla. Ay çok güzel gol attı çocuk.
Of. Trickshot mı attı kardeşim?
Aha.
Adam ben.
Mafya ne yaptın oğlum? Niye öyle ulti attın ki? Mafya be.
Ne yapıyor lan o?
Ya mafya ne yaptın kanka be? Abi bana gelenler senin chatten mi bana geliyorlar anlamadım ki ya.
<laughs>
Gol yiyeceğiz ya.
Oo, şekillere bak.
Fazla gaza geldi ha. Mafya bu sefer de mafya.
Ay güzel. Güzel deneme hocam. Güzel deneme hocam.
Vallahi yedik golü ha. Hem de
Hocam şunu bir tutun be oradan. Tuttunuz mu dayı oğlu onu oradan?
vallahi yedik.
Hocam.
Aga be bu ne lan? Sen bu maçı kazan. Helal olsun. Tamam, çıkartıyorum artık.
Dynamike Pro'su diye boş boşuna demedim ben sana.
Tamam. Aa pardon, oyun gemisini attım.
Allah Allah. Oğlum beni niye attın lan? Ben de savaşa giriyorum ha. Hocam yenilince oyundan atan çocuk işte. Görün arkadaşlar. <laughs> Yendim diye beni o lobiden attı şu anda.
Abi benim Ali dengemi sarstı ya, dur.
Hocam bu el sizi birazcık üzebiliriz gibi geliyor bana.
Abi Türkiye'de Mortis'i oynayabilen sayısı çok az olduğu için hiç sıkıntı yok ya. Ne istiyorsa alsın.
Baksana adam aksesuara basıp topla gitmeye çalışıyor kardeşim.
Kardeşim be. Adam işte oğlum. Zopa challenge. Ya of.
Yemedi be.
Ya şu Bibi kardeşim benim be. Götürdün götürdün topu, hiçbir şey de yapamadın ya.
Aga be, ben tek yiyorum ya senin ultiden. Oğlum lan. Lan lan lan.
Boys.
Aga buga be. Bitti. Ay dondurdu.
Oğlum bıraksana lan o kadar topu ver.
Hayır.
Bak ya oğlum şekil. Ulan adamları biz öldürüyoruz. Şekilleri bunlar yapıyorlar ya.
Öldürseniz oğlum. Abi maçı kaybederseniz de gülerim ha.
Hocam kaybedebiliriz ki yani. Cidden kaybedebiliriz.
Oha. Şüş, kafama bir ulti geldi. Ya benim senin şeyini tek yemem kötü yani. Kaybetme sakın onu. Daha oğlum. Daha ne yapayım ben? Topa gitme oğlum, adam zaten topa doğru ateş ediyor ya. Arkadaşlar adam topa ateş ediyor. Ne yapıyorsun lan oğlum?
Hocam zaten bitti ki maç. <laughs> Ne yapsın?
Aa maç bitmiş la, doğru ya. Sorry bro.
Hey boys.
Yendi Erkan abi ha.
Tabi lan.
Okey.
Uppala. Al bakın bunu da dayı. Hop bak bastım, gördün değil mi ona?
Ay daha ne yapayım, hadi at şunu. Lan atsana, git topa ya, topa git.
Dız. Hocam.
Ya abi.
Hocam ayıp ediyorsun ama ha bak. Şşş. Bizi tanımamışsın sen belli ki. Hocam biz bunları yemeyiz.
Hop hop. Hop. Al bakayım bunu.
At hadi, at hadi Carl, yaparsın Carl. Hadi sensin Carl. Ya.
Ulan var ya Carl var ya çok beleşçi ya o çocuk.
Aa. Abi atamıyor ki, atsa beleşçi diyeceğim de yok.
Uhu. Yo çok beleşçi ama. İyi yani. Beleşçilikte üst düzey. Adamsın lan. Zıpla ona, bayılt onu.
Aa, sizin adam ağlıyor ya. Bu Edgar nedir ya? Lan boşa kullandın oğlum, hadi. Hadi atarsınız arkadaşlar, basın.
Hocam be. GG.
Topu çıkar, topu çıkar, topu al çıkart, gol yeriz. Topu al çıkart Bibi, gözünü seveyim. Lan topu al çıkart dedim sana değil mi? Ben olmasam gol yiyeceğiz ya. Tek yiyorum ya şundan.
Hocam. Buraya mı geliyordun?
Arkadaşlar lütfen topu alıp çıkartın.
Ya şu soldaki Bibi'ye bakar mı? Ne kadar hareketli ya.
Abi bu Edgar almak da yasak olsun ki ya. Bu da beni counterlıyor. Aa gol!
Hayır Bibi çok hareketli abi.
Vallahi gol.
Aşırı hareketli ya.
Abi Edgar daha sıkıntı ki.
Ve ben ona vuramıyorum.
Ha, olmasın mı?
Hayır abi Bibi daha hareketli ya. Baksana şundaki. Bak deli gibi hareketler ediyor bak.
Abi bir hareketli olsa ne olacak? Edgar üstüme zıplıyor, bitiriyor işi ya. Siz daha avantajlısınız. Ters kompsunuz.
Lan şu Carl var ya Carl. Carl var ya Carl. Abi sizdeki iki oyuncu da iyi oyuncular bu arada arkadaş kanka.
Ya.
Bilgin olsun. İkisi de çok iyi oyuncu.
Aynen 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 aynen. Ya iyidir canım.
Şaka yapmıyorum vallahi billahi.
Tamam iyi oyuncular zaten abi. Biz iyi oyuncu olmayanı almıyoruz. Ama senin Edgar bitiriyor. Arkadaşlar Edgar'la Mortis yasak olsun abi. Edgar Mortis'ten de beter ki. Direkt alıyor beni yani. Bitti maç. Bitti yani maç. Hiçbir şey yapamayız. Aa, abi iyi oyuncu dedin, adam uzaklaştırmak yerine duvardan sektirdi ya.
GG.
Kankam benim ben. Bitti maç. Aa salak atamadı Arda. <laughs> Arda salak. Ama sen attın.
Baba Zingo hocam be.
Vay salak.
Bak şimdilik ben yeni ses efektleri ekledim arkadaşlar. Nasıl? Öldüğüm zaman ben. <laughs>
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bir dakika vurmayın beni. Ben geldim.
Lan bir dur ya, bir dur ya.
Baba.
Lan bir hareket yapacağım, müsaade etmiyor çocuklar lan. Bir trick shot gemisi yok mu diyorum, yok. Bir türlü müsaade etmiyorlar.
Gel gel Aksar gel.
Zıpla lan hadi. Aa.
Helal lan. <laughs>
Oğlum ben seninle oynuyordum orada ya. Çocuk yok oldu ki. <laughs> Orada bir tane Jesse gördünüz mü lan?
Ya abi. Haksızlık ama.
Al bakalım dayı. Al bakalım dayı. Kütür kütür gemisi be. Vuruyor babalar gibi be.
Helal be.
Topu verirsen belki bir şeyler çıkartabiliriz ha dayı. Gel sen bilirsin ama olsun, tamam. Ya babalar gibi mi? Lan oğlum trick shot'ı niye atmadı orada be?
<laughs>
Oğlum trick shot'ı atsa var ya efsaneydi. Attım bana geri geldi top lan. Lan oğlum işte, bak iki kişi olmaz.
Ya. Oo gittik. Rake kaldı sadece.
Atsana dayı. Adam be.
Güzel helal. Helal.
Hocam orada var ya az kalsın.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında
Ne?
<laughs> İzliyordum sizi.
onlar.
Kanka Kukuli malamat edebilirsin. Ona gittim Frank aldırdım.
Hadi ya.
<laughs> Vallahi billahi. <laughs> Git onu öldür, bayılt onu kanka. Ulti kas ondan sürekli.
Niye böyle bir şey yaptınız ha?
<laughs> Bilmiyorum. Gitmiş Bibi almış.
Ölmeyeceksiniz ki siz.
Bibi almış, ben de gittim sinirlendim <laughs> köşeye aldırdım onu.
<laughs> Size bir şey söyleyeyim, siz ölmezsiniz ha.
Ay temizinden. Tamam mülk.
Oy.
Hocam ben sana bir pika yapayım da sen gör ya.
Tamam.
<laughs> Kukuli var ya. <laughs>
Çamar olana döndü ki.
Lan gir lan duvarın arkasına.
Ya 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 düştü hayalim.
Oo yok, siz yendiniz. Bitti maç. Aa, ne yaptı o?
Ay trick shot'ı dene oğlum be.
Ha, sen misin o?
Evet ya, trick shot'ı denedim ya.
Lan çıkartın lan. Aga atamadı.
Ya! <laughs>
<laughs> Ya.
Oğlum be, güzel bir trick shot denemesi geliyordu oradan aslında. Oğlum bir durun ya, bir durun ya.
GG. Biz yenemeyiz abi zaten sizi ya burada.
<laughs> Ya kukuli be.
Ne olacak şimdi hal?
Çocuğa dedim ki Frank alsın da böyle hani birazcık ulti kas istedim sen.
Ha. Yok.
Ama maalesef.
Flank zor.